Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Erkan Meriç ve Yağmur Öztürk sevenleri için romantik videolarımla, birbirinden özel paylaşımlarımla yepyeni bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Çok beğendiğimiz, çok sevdiğimiz Yazgı dizisinden sonra gerçek hayatta dillere destan aşklarıyla şimdilerde kendilerinden söz ettiren muhteşem ikilinin birbirinden özel paylaşımları gelmeye devam ediyor. Bizler de bu özel ve güzel paylaşımları, aşk dolu, sevgi dolu kareleri sizler için hazırlayıp sunmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Umarım hazırladığım videolardan memnun kalıp kanalımı izlemeye devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntülerin devamını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. En özel, en güzel, en muhteşem görüntülerin devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın arkadaşlar. Yeni görüntüler ve yeni paylaşımların devamı için kanalımı izlemede kalın. Hoşça kalın.